Gibi gözüküyor. Efendim on iki yaşındayken trenle peronun arasına sıkışan Mahmut Özaydın'ın davası yedi yıl sonra sonuçlandı. İzleyeceğiz şimdi. Kazanacağı tazminatla protez bacak almayı, iş kurmayı düşünen genç biçilen değerle hayal kırıklığına uğradı.
Farkında bile değilim. Ayağa kalkıyorum, bir adım atıyorum, pat yere düşüyorum. Sonra bakıyorum bacağım ben orada kaybetmişim. Diyordum niye ben?
Daha on iki yaşındayken trenle peronun arasına sıkışıp bacağını kaybetti. yedi yıl geçti, trende kaybettiği bacağına otuz bin lira değer biçildi. O para proteze bile yetmedi.
otuz bin T L aldık. O da hani hiçbir şey yani ne onunla bir bacak, hani ne bir iş kurabilirsiniz, ne bir şey yapabiliriz. Bu saatten sonra ben dışarı çıkmam. Hani yapamam. Hani hayatım bitti.
Hayat bitti dediğinde daha yeni başlıyordu her şey. on iki yaşındaydı Mahmut Özaydın, denize gidecekti. Tren hareket etmek üzereyken koştu, açık kapıdan içeri atlamaya çalıştı. Tren hareket etti, Mahmut araya sıkıştı.
Trenin kapıları açık olmasa ben koşmayacaktım.
Niye gitmedin okula?
Belki dışlarlar diye gitmedim.
O gün çocukluğu sona erdi on iki yaşındaki Mahmut'un. Ne okula gitti ne de arkadaşlarıyla oyun oynadı.
Arkadaşlarım koşarken ben nasıl koş koşamayacağım? Bana arkadaşlarım top oynarken ben nasıl oynamayacağım?
Özaydın ailesi Devlet Demiryolları'na dava açtı. Dava tam yedi yıl sürdü. Kazanacağı tazminatla protez bacak alacak, belki bir iş kuracaktı. Yıllar sonra kaybettiği bacağına biçilen değer otuz bin liraydı.
Bana dünyaları verseler yani desinler ki bacak mı dünya mı? Ben bacağı seçerim ya.
Mahmut Özaydın şimdi on dokuz yaşında bir genç. Çalışmak, kendi parasını kazanabilmek için ehliyet aldı, İşkur'un kurslarına katıldı ama iş bulamadı. Çaldığı hiçbir kapı ona umut olmadı.
Kendimi düzene sokmak istiyorum, çalışmak istiyorum. Hani dediğim gibi bir bacak taktırmak istiyorum.
Bütün engelleri aştı ama para kazanacak bir iş bulamadı. Şimdi en büyük isteği çalışmak, kendi ayağının üzerinde durmak.
Bir işim olsa hayata tutunurum.
Evet, memleketin gerçeklerinden efendim ne yazık ki işte görüyorsunuz bir arkadaşımızın yaşadıkları ve başına gelenler. Hiç de yadırgamıyoruz değil mi aslında? Ee, ama böyle olmaması gerekiyor. Bu tür haberleri vere, vere vere sizler de izleye izleye ne yazık ki vicdanda da sıkıntılar yaşıyoruz.